Amuda kalkma. Hadi şınav yarışı Semih.
Harbi mi?
Şınav. Şınav.
Kaybederim ya. Ben 85 kilo. Hadi yapalım ama.
Hadi yapak.
O zaman ödüllü yapalım.
Ne ödül?
2500 VP olsun.
Kabul. Kazanırsak sen kazanırsan ben senin chatine vereceğim. Ben kazanırsam sen benim chat'e.
Tamam. Ama kaybederim ya. Sen daha fazla.
Deneyelim.
Bir de ben 85 kiloyum kanka.
Hadi ben başlıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Şınav.
Dur bir nefesini istiyorsun.
Tamam. Otel mi burası diyen var.
Aynen otel ya. Böyle bir otel. Şu yatak hatta. Bunda yatıyoruz.
Keroşunun içinde. Ha. Çöp kutumuz.
Kimle konuşuyorsun lan? Kimle konuşuyorsun?
Sen ne?
Söyle
Ses açayım. Hadi Yusuf.
Oraya açayım mı? Görünüyor mu? Kamera.
Kendikine de bak.
Şers.
Aç oradan OBS'i.
Kendikine.
Tamam.
Nefeslendi mi?
Götüm görünmüyor.
Yok saydı. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, yok iddialı 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31,
Semih. Patron. Tamam dur burada.
35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45 sayarken yoruldum. 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Yeter lan.
Kanka ben direkt vereyim. Terlemeyeyim yani hiç. Yusuf kazandı arkadaşlar. <laughs>
Alkışlıyorum. Bravo.
Ben en formda dönemimde 60 yapmadım kanka. Max 50 yaptım. Şu an 80 yapamam yani. Ama kilo farkı önemli bu şeylerde.
Yoruldum.
85 kiloyum ben. Sen kaçtın şu an Yusuf?
60.
60. Aramızda 25 kilo fark var yani. 25 kilo. Hayatta yapamam.
Yoruldum.
Hayatta yapamam kanka, imkansız yani. Deneyeyim mi?
Dene.
Ben söyleyeyim mi? Şu an yapacağım max 30. Max.
Max.
Kanka 25 kilo daha ekle. Sırtına 25 kilo koyduğunu düşün şu an sen.
Ben de 30 falan yapardım herhalde. 25-30.
Çok zor.
Ekrem'i taşıyor. Ben biraz şekli.
Lan. Hakan 10.
Evet, Hüso'yu tebrik ediyoruz. 2500 VP birazdan chatinde çekiliş olacak. <laughs> Yapayım mı?
Yapacağım mı? Yap.
Oo, kadar.
Yalnız yoruldum ha. Bak.
Say say.
Oğlum kamera gidiyor.
Say Hüso.
Tamam sayıyorum hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27, 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Şey var mı? Sen kır şunu.
Oo iyi.
Nereye atmış ki böyle?
60 sıkmaz. Biraz daha yapardım.
İyi iyi.
60 yapamam yani, imkansız.
Bence güzel gene kanka. Not bad. <laughs> Bir.
2500 VP. Şimdi bu turnuvadan kazanırsak ödül. Kazandığımız ödülden sonra para yatınca çekiliş olacak Hüso'nun kanalda.
Çekilişten nasıl kaçarım adlı <laughs>
Nasıl kaçarım adlı challenge.
Herkes
Yoruldum.
kasaya bakıyor.
Ay.
Hadi bilek güreşi Hüso.
Bilek güreşini yenersin oğlum. Gel yapak ama.
Hı.
Nerede yapacağız? Masa. Yere uzanarak mı?
Bilmiyorum. Sen bilgisayar oturunca veririm ya Hüso.
Ya acelesi yok oğlum. Yorulduk ama ha.
Çok yorulduk ya, iyi bir şey oldu. Yok ki bilek güreşi yapacak yer yok ki.
Markette markette.
Şurada yerde yaparız.
Yerde nasıl yap?
Uzanacağız böyle. Ama yenersin ki.
Yerde olmaz ya.
Niye? Ben uzanacağım böyle. Böyle uzanacağız. Böyle oyun yapacağız.
Yapalım. Benim kaseye bak zaten.
Yani senin kası biraz makarna.
Ben senden istediğimi bana olmadan ben sana program verdim.
Maç atacak mı kardeşim?
Ya tabii sıkıntı yok.
Harbi mi?
Hayır, vallahi olmaz. Yemin ederim bak.
Terledim artık ya.
Bana fotoğraf at.
Gel
Ondan sonra hayır.
Bir yerde.
Dediğim 800 200.
Oğlum senin kamera ne kanka?
Gözü olur. Yolla oraya yapacağız.
Senin 920 mi? 922.
Perfect.
Yarın tamam ben de tamam.
Ama senin ekran şey 1920 değil. Sen 1280 diye ekranın.
Bekle ekranı hemen yapalım.
Ekranı.
Ben şu kodu alayım. Aratalım mı?
Hadi aratak.
Hadi hadi. Yeterli.
Yeterli.